Evet, bamya hazırlığım başlamış burada. Güzelce nohut.
Çabuk tatlı da olur, nohutsuz da nohutlu da.
Ne yaptın şimdi? Etini kavurdun. Tarif et bari.
Etini
Biraz da canlı et şöyle diri diri.
<laughs> Etini kavuruyorum. Soğan koyacağım. Eti kavrul.
Soğanı iyice pişir, sonra soğanı erken koyuyorum bilmem ne diyorlar.
Yok yok, öyle olur mu?
Ya.
Salça da var. Salçasının kokusu geçsin.
Biraz yakacağım yani.
Hı. Bamyayı koyuyorum, biberi, domatesi hep içinde.
Hazır zaten. Neyle sararttıydın ondan not düş bir kere.
Şeyle, sirkeli suyla sarartıyorum.
Yazın değil mi?
He, yazın.
Taze taze bahçeden toplayıp koy.
Dolaba koymadan sirkeli suyla sarartıyorum. Öyle koyuyorum.
Tamam.
Yani limon suyu.
Sonra burada nohutum var. Bunu sonradan katıyorsun ezilmesin diye değil mi?
Getir nohudu da katayım.
Ezilmesin diye.
Hı.
Nohut da tamam. Suyunu koyuyorsun bitti değil mi?
He, bitti. Suyunu da koyuyorum, tamam.
Bu şekilde oluyor yani.
Aha, suyunu çek. Aha, oldu yemek. Tuzu da sonra atayım. Salça tuzlu ya, yemek az.